Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Yepyeni bir videodan karşınızdayım. T D doksandayım bugün. Ne yapıyorum? Merdane, o merdaneli Aysan çekiyorum. Yani her yerde farklı galiba. Bu bizim burada Aysan diyorlar. O ıslak bir yerden geçtik. Ama olsun, toplama yapmadı. Çok güzel. yirmi dokuzlu Aysan çekiyorum. Bu yer bizim çeltik yerimiz, lazerliydi. Ama e, daha önceden dökülen çeltik tohumları patladı. Yani parmak boyuna ulaşmış çeltikler. Aynı zamanda otlar büyüdü. Üstünden bir yağmur geçmişti. Şöyle bir kaldıralım. Şimdi size onları da bir göstereyim hatta. Çok yeşillendiği yerlerde. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın. Burada bunlar patladı. Biz daha suyu salmadan bu haldeler. Suyu saldığımızda ektiğimiz tohum büyüyene kadar, bunlar kadar olana kadar bunlar bir karış olacak. Şimdi biz bunları dağıtıyoruz. Bu malzeme burada görüyorsunuz bakın. Şu an hiç elim takılmadı. İşlenmedik bir alan kalmıyor. Birbirine çaprazı çok güzel. Yani şöyle göstereyim. Şu şöyle bakın, aralarında şu kadar bir fark var. Bunun bittiği yerde bu başlıyor. Onun bittiği yerde o başlıyor. Bunun bittiği yerde burada bu başlıyor. Aralarında şu kadar bir fark var. Toplasanız bir üç santim bir şey diye düşünüyorum. E o üç santimde zaten ayakların genişliğinden de o kabartma payı var. Alttan koparıyor toprağı. O yüzden çok güzel bir işçilik yapıyor. Lazerli yere su gelmeden son işçilik olarak gayet güzel. Şimdi biz bunun üstüne gübresini atacağız, tırmığını yapacağız, ilacını atacağız. Kısmetse ondan sonra su alacağız yere. Yani malzeme çok güzel. Şöyle size göstermek için bir camı açayım. İşlenmedik bir nokta kalmıyor.
Yani o yüzden çok güzel bir malzeme. Yani çeltik yerine erken lazer çekip yağmurlar da arada yağarsa muazzam oluyor. Bu kartlar dediğim gibi çeltikler patlama yapıyor. En son suyun önünde de bu işlemi yaptığınızda, bu makineyi çektiğinizde süper bir işçilik oluyor. Görüyorsunuz. Yani şu an son dakika tarlayı sürdünüz, hazırladınız. Suyu alacaksınız gibi oluyor. Son bir işlem olarak bu. Yani çeltik yerinde herkese tavsiye ederim. Normalde biz böyle bir makine kullanmıyorduk. Böyle ekipman kullanmıyorduk. Yeni bu yıl ilk bu yıl ilk defa kullanıyoruz ama çok güzel, çok faydalı bir ekipmanmış. Yani gerçekten parasını hak ediyor. Yani doksanlık gayet rahat çekiyor ama arkada merdanesini bastığımız için merdaneyi basmasak çekemez. Yani gerçekten bu ekipmanı saldığımızda öyle direğe de taktırmayalım. Heh. Yani bu ekipmanı merdaneyi kaldırdığımızda bu traktör çekemez. Şu an merdane ayarlı olduğu halde bir tık zorluyor. Yani çok sert yerlerde de çekileceğini sanmıyorum çünkü bu ayaklar kırılabilir. Yani ince çünkü bunlar. Yumuşak yerlerde, çok kazımanın olmadığı yerlerde gayet güzel işçilik yapan bir ekipmana benziyor. Yani bizim kullandığımız kadarıyla böyle. Ama çok sert yerlerde, değil mi? Kazıma yerlerde bu ayaklar kırılabilir. Ekipmanı kullanırken de geri geri giderken kesinlikle yere salmıyoruz. Geri geri giderken saldığınızda direkt ayak kırılıyor. Ters açı olduğu için. Bu şekilde her ayağın altı ton dayanma kapasitesi var. altı ton yüke kadar ileri gittiğiniz halde ayak kırılmıyor. Yani düşünün, yani sert yere girdiniz, traktörü ne kadar, yani güçlü traktöre taktınız. Yani traktör çekmeyeceğim demeyeceği için kazıma yerde, sert yerde direkt olarak ayak kıracak. altı tondan fazla bir yüke maruz kalacağı için. Makine üç buçuk metre diye hatırlıyorum genişliği olarak, iş genişliği olarak.
Gayet güzel. Hatta şurada üstünde yazıyordu galiba ama bir bakayım size görebilirsem. Ee, ağırlığı yedi yüz elli kilogrammış. yirmi dokuzlu. Yok, iş genişliğini söylememiş ama üç buçuk metre diye biliyorum. Oh, tam da aşağıya durmuşum. Ya buradan su borusu geçiyor. Şurada ve şurada iki parça yerde daha var. Bu arada sızdırma var. Ya buraları biraz daha sarı toprak olan yerler şu an traktörü burada bayağı tutmaya başladı. Ama işçilik muazzam. Yani biz daha önce bunu Pottinger'in ayarıyla yapıyorduk. Tabii o bir miktar hep bir tarafa yığıyordu. Ne yaparsanız yapın yığıyordu. Bu malzemede o yok. Şöyle lazerli yer ip gibiydi, yine ip gibi. Herhangi bir sorun yok. Tırmığını atarken de bu şekil aykırı şekilde tırmık atacağız. Boyuna atmayacağız. Zaten tarlada uzun olduğu için aykırı atmak gerekiyor. Rüzgar alması ile ilgili olarak. Şurada az bir şey kaldı. Ama bunu ikiye böleceğim. Şurada çeltik. Şöyle belki görünür de görüyorsunuz bir sürü yeşillik var. Bunlar ne olacak hep? Daha suyu saldığımız gibi bizim attığımız tohum büyümeden bunlar büyüyecek, kök yapacak. Bizim atacağımız ilaç bu kart çeltiği öldürecek. Buraya ekeceğimiz çeltik cinsi olarak öldürecek. Fakat biz o ilacı atana kadar bunlar kök yapacak, kardeş yapacak kendilerine. Yani alan kaplayacak. Bu sefer ne olacak? Bizim tohumumuz rahat gelişmeyecek. Biz bunun önüne geçmek için bunları çekiyoruz. Yoksa zaten öldüreceğiz, sıkıntı yok. O kartlar zaten ölecek ama dediğim gibi yani mücadele her zaman iyidir. Sene sonunda sizinle kısmetse şu T D doksan'la ilgili bir video çekeceğim. Yani nasıl memnunuz, ne arızası oldu gibi bir video düşünüyorum. Yani gayet güzel bir traktör çünkü. Kullananlar da biliyordur zaten. Benden iyi biliyordurlar. Neyse, bugünkü işimiz bu şekilde arkadaşlar. Daha önce çektiğimiz büyük parça var. Ona da çekeceğiz kısmetse.
Şurada en kenardan gideyim. Zaten bir boy daha en son geçeceğim için buradan şöyle ben sıfır kenardan gideyim. Arada kalanı diğer turda gel geldiğimde kapatacağım artık. Yani kenardan gitmek de zor. Bayağı geniş makine. Çamura geldik, batıyorduk, geçtik. Ama dediğim gibi yani biraz ağır topraklarda bir doksan beygir makineye bu fazla. Yani şu an çekiyor, problem yok. Gerçi şöyle de bir durum var. Bunu gidip de merdanesini bastık mı küçük bir traktörle çekebiliriz. Yani o sizin elinizde. Ama merdaneyi kaldırdığınızda bu traktör bunu çekemez. İmkanı yok. Çünkü çok saplanıyor, çok tutuyor traktör o şekilde. E görüyorsunuz yani bin yedi yüz devir civarında gidiyorum ben de. Gerçi biraz hızlı gitmesi de hoşuma gidiyor. Yol birle gidiyorum direkt. Yani üçün biri. Merdanesi de çok güzel. Ekstra olarak kalan topaçları kırıyor. Yani gayet güzel. Toprağı da inceltiyor bir yandan. Ya daha küçüklerini bunun kullananlar vardı ama markadan markaya fark ediyor. Bu malzemenin benzeri büyüklüğü olarak neredeyse aynısı var. Bir komşumuz kullanıyor da yani bu kadar iyi sonuç vermiyor. Bilmiyorum neden. Neyi fark ediyor? Tabii dediğim gibi yani daha yeni kullandığımız için çok teknik detayını biz de bilemiyoruz. Yani bir yerde çünkü çok güzel bir artı olayı var ama nerede? Diğerleriyle kıyasladığımızda.
Şimdi yastığa başlayalım. Şuradan bir baştan gelelim. İşte bu geri giderken kesinlikle bu malzemeyi salmıyorsunuz. Bunu geri giderken saldığınızda hayatınızın hatasını yapmış oluyorsunuz ve ayaklar kırılıyor. Şöyle ileri giderken salıyoruz. Şöyle biraz da önüme bakmam gerekiyor. Şöyle göstereyim. Gayet güzel oluyor. Şimdi ortada bir sıra bırakacağım. Yastığı yaparken onu geriye gelip gideceğim. Şöyle salalım yavaşça giderken ve tamamdır. Şimdi buradan gidiyorum. Tam arada bir boy kalacak. Onu da hesaplayarak gidiyorum şöyle. Ki şurada girdiğim çıktığım herhangi bir alan kalmasın. Hata kalmasın. Yani şöyle süper oluyor. Arkadaşlar şimdi söylemeden edemeyeceğim. doksanla ilgili muhabbet yapacağız dedim ama şöyle bir durum var. Bu traktörü ne işte kullanırsak kullanalım bir günde deposunu bitiremedik. Yani bir günde bir depo mazot yakmadı bu traktörü. Yaktıramadık yani.
yüz on sıkıştır akşamüstü bitiyor. T R altı lazerde yani on civarları, on on bir civarları çalıştığımızda kesin depo bitiyor. Sabah başladığımız için. Bununla ne kadar erken başlasak da çalışsak da depo bitmiyor. Daha şu sarının az az biraz sarıya indiğini gördüm yani. Daha da indiremedik. Yani yakıt konusunda çok iddialı olduğunu düşünüyorum. Yani diğer kullandığımız traktörlere göre gerçekten iddialı. Ha, bundan az yakanı var mıdır sınıfında illa vardır. Şimdi o ayrı mesele, onlara bir şey demiyorum yine. Ama yani bu modeli gerçekten az yakıyor. En az yakan traktör demiyorum ama bu modeli az yakıyor yani. Şöyle biraz kıvrılalım. Sonra şu kaldığımız yeri bitirelim. Aynen de böyle. Yani kullanışı çok rahat, çok pratik. Vitesleri taksi gibi, yağ gibi geçiyor. Yani anlatmayayım diyorum. Bunlarla ilgili bir ayrı video yapacağım ama yani o derece memnun olduğumuz bir traktör. Şu çamur yeri bir atlayalım. Aksi gibi GoPro yanımda değildi. Ya T R altıdaydı. Lazerden geldim ben şimdi. Hadi dedim ben buna geçeyim, birkaç tur atayım bakayım. Hem malzemeyi test etmiş olayım. Aksi gibi kamera dediğim gibi onda bıraktım. Olsun, bu şekil çekiyorum. Umarım hoşunuza gider. Şimdi buradaki yastığı da üç sefer yapacağım. Sonra işimiz bitecek bu tarlada kısmetse. Şöyle geri gelelim.
Ve ekmeye başladık. Arkadaşlar bu şekilde bir ekipman bu. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmadıysanız abone olun. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyorum tekrardan. Hoşça kalın.